Oğlum siz kimsiniz he? Biz pro adamız. Pro musunuz?
Al. Kim sana dersin? Al.
Ben içmeyeyim.
Al iç.
Ben içmeyeyim.
Soğuk sudur ha.
Gel lan buraya. Oğlum bize şekil şukul yapamazsın. Biz bir yıllık arkadaşız oğlum. Biz bir günüz. Ne yapayım?
Bir şeyler deme. Ben ayıp terbiyesiz lafları sevmiyorum ha. Söyleyen çocuklar da sevmiyorum.
Kim demedi?
Enas.
Tamam.
Ne?
Du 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 du. Gel lan buraya. Süper Sonic. Aa. Siz kimsiniz lan bize şekil şukul yapıyorsunuz? Siz kimsiniz? Aa. Karabiberim kırıldı. Ha. Su, abi pijama giyeyim ya. Hava çok soğuk. Yok. Donacağım.
Ulan. Gel.
Oo. Oğlum sen kimsin?
Sen karanlıksın, ben sarıyım, tamam.
Arkadaşlar şey yapmayı unuttum. Sizden özür dilerim. Lan hadi.
Ben kendimi çok
Oğlum bu ne ya? Bu ne? Arkadaşlar bir şey oldu, özür dilerim. Oğlum sen kimsin? Ben burada kralıyım oğlum. Dudu dudu.
Nasıl
Lan. Oh, Sonic. Ben ölmem lan. Hızlı koşarım oğlum. Lan dodge.
Aa,
Kesin.
Du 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 cecimida kolaya komaya.
Sahurun içine.
Aa, komaya komaya.
Çıksın artık.
Tum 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 sahur ta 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 sahur. Aa, elim.
O yeri siyah.
Hemen şu regeni kopyalama kopyalama.
Hadi.
Oğlum ben hep kavgalarda elimi kaybederdim ama sen kaybetmezdin. Ama şimdi öleceksin. Ben elim bu oğlum. Ben elim bu. Biz hep ölerdik. Sen hiçbir kere bile ölmedin. Gel lan buraya.
Yardım et.
Allah'ım bacağım kırılmış. Hala şekil şukul yapıyorum. Oh. Sonunda öldü bu. Regen kopyalama. Regen'i bırak. Regen'i bırak. Şimdi Süper Sonic. Aha! Sonunda ben bu formama ulaşabildim. Babam oluşmuştu ama babam benim yüzümden öldü.
Nerede? Bom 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 bom.
Şimdi bir kötü olacağım. Bir daha da hiç kıyafetsiz gelmeyeceğim.
Ya. Hayır,
Kıyafetler giyin. Dın, dın, dın.
Biri bu benim kuzeninin arkadaşı.
Saat geliyor lan.
Yok bu ne gambala bu.
Benim işe gitmem vakti.
Bu ne gambala bunun içine dönüştü.
5 dakika sonra. 5 dakika sonra. Oğlum geri döndük. Ama bir yer biraz kırıldı lan. Kırılmadı. Çünkü birisi de yok. Oynayalım. Orada da çok kan kaybettim ya, bıçak falan saplandı. Bir orada bıçakla bir şeyler yapıyor. Tamam.
Ho ho.
Şimdi dur bir arkadaşımı çağırayım.
Boşluğa bitirdi. Boşluğa
Şimdi arkadaşımı çağırayım.
Üstünde. Bone gamla bunun içinden çıksın.
Arkadaşlar, bazen bizim telefon böyle, o yüzden özür dilerim. Lan sus. Amala bu ta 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 sahur abi. Sahur abi baka saki baka aku kiki. Boneka ambala apu.
Kaçırırsam sizlerden bir tane pipesizim pipesi.
Oğlum. Ne? Al al, yaptım al. Allah ya. Alo arkadaşım, gelsene bir ya. Bir görüntülü al. Bak buradayım. Geliyorsun. Evet.
Al koy abi. Al koydu. Al. Al.
Üstümü bir çıkarayım ya. Allah, hep savaş yapıyorduk. Şimdi o gelir. Oğlum. Orada beni öldürtmüştün değil mi? Hep yerim kırılmıştı. Toz lan sana. Al lan sana. Hop, yere git. Ulan. Süperman! Zaman dursun.
İlaç işin gelmiyor.
Bıçak mı bu? Bıçak.
Bak dökül. Hira gel kucağımda yat. Hira gel.
Bıçak
Mira götür dolaba.
Zaman durdu. Zaman durdu. Oyunlar durdu.
Gel, gel kucağıma. Sen altına şey yapmışsın. Ha ulan sen gel kucağıma. Hira gel.
Gelmeseydin ulan.
Miraç, git terimizi getir. Hepsini lütfen yerine sarımsak bırakalım.
Yok. Otur.
Bu sayıda kaç? Dışarıdakilere düştü.
Dökme. Yer düzeltiliyor.
Hadi geç şuraya. Ay ya sen biberon vereyim.
Oğlum bu iş burada bitmeli.
Miraç, Miraç. Dayak yiyeceksiniz ha. Oturun televizyona bak vallahi sizi döverim. Ben aşağı eve gönderirim sen de tek kalırsın.
Ben onları vermem tabii.
He?
Ben de onların evine gidiyorum.
He? Vermek mi istemiyorsun? Evet, istemiyorum. Ama
Aynen. İstika ve
ben kolay kolay ölmem.
Acılar.
Ben adam olmayınca sen adam bile değilsin.
Bak.
Sen de adam değilsin. Canım vurmak istemiyorum. Bu güçlerim yetmez.
Sen dışarıdan kral.
Gidin balkonda kırın.
Yok bak ona nasıl git dışarıda. Buraya da götürme.
O zaman kendine biraz uyuyacağız.
Buraya da götür. Hepsini pencere önüne aldınız. Çöpü de buraya. Yeter sıra.
Devam etmek çok isterim ama sen izin vermedin.
Ben düştüğün zaman görürüm. Düştün. Ben düştüğün zaman görürüm.
Player arkadaşım 299. Burası Sonic dünyası.
Ne?
Artık işim bitti.
Gelmiyor. Kal orada.
Ben de tek burada kanıtlar kaldı. Onlardan başka bir şey yok. Al. Al.
Nasıl gelmiyor?
Arkadaşlar bekleyin.
Niye sigorta
Artık sen
<laughs> Bay bay. Sonic. Ölmedim mi daha lan? Çakal.
Orada kalmalıydın ya da babaannenin yanına götürmeliydin. Eder mi? Bana öyle bir öfkeyle baktı ki bir şey demişti. Kendimi bir anda buraya attım. Bir şeyler düşün. Bir çözüm bulmalıyız. Hadi şu
Burada yaralı misin? Yaralı misin değil mi?
Organik kokusu. Tabii. Mesela bu da organik sabun. Bunu da böyle elinizdekini tüketmeyin. Cebinizden çıkarın. Koklayın böyle arada bir şifa niyetine. Ondan sonra bir de burada organik zeytinimiz var. Bunu da böyle hemen tüketmeyeceksiniz. İçinden bir tane alacaksınız.
Acı, çok acıyor. Tüm dünyanın bay. Sen kötü değilsin. Sen kötü bir insan değil. Sen kimdin?
Ama işte bunlar hep beslenme rejiminden oluyor. Sağlıklı düşünemiyor. Böyle kadın olmadığını bilmiyor.
Ne canım? Sen nesin? Sen nesin? Sen kimsin? Sen benim. Vay yeter.
Ne düşüneceğim, düşüneceğimden şaşırdım. Sana çok bunaldım etrafından.
Oh, kafam.
Çok bunaldım.
Kafam döndü.
Böyle konuşarak biliyorum ama ben o kadar sıkıldım ki yani. Bu kadar yalan dolan çok fazla ya. Ben zor buluyorum ya bu hayatta. Yani beni tutan tek şey var ya.
Yoksa ben çoktan çekip gitmiştim buralardan.
Da.
Ya herkes mi bir şey saklar ya benden? Önce Emre şimdi ben. Ne oluyor yani? Ya ben onlara güvenemeyeceksem kime güveneceğim?
Bu kim başa verecek ki? Herkesi öldürdüm dünyamda.
En çok kaybettiğim korku insana karşı hata yapıyorum.
Tek kim kalmıştır ki ya?
Tabii ki düşünmüyorsun kesin.
Terörist bile kalmamıştır vallahi.
Evet tamam haklı olabilirsin ama yine de yani bizim bir takım olduğumuzu unuttu sen Emre. Tek başına hareket etti. Benim derdim sadece Aleyna kampanya göstermiş falan değil ki.
He ya.
Düşebileceği en derin nokta.
Şey. Öyle. Hı? Niye öyle ya lan bu?
Abi tamam, tamam, tamam. Tamam sen üzme kendini tamam mı?
O zaman
Ben valla gerçekten yani her şeyi yoluna koyacağım sen.
bu batmıyor. Da dugure.
Sen bana güven sana.
Ağlalar.
Bak, kararlar kaybederiz yani. Yani yaralarımızı
Aa, aa, bana kaçak.
Biraz geri dönelim. Konuşalım onlarla. Bütün günlük çalışalım gerekirse. Yeni bir proje hazırlayalım.
Bir şey olmaz lan. Ah.
Yani birlikte orada konuşuruz.
Aa, koş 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 koş
Anlar mısın sonuçta?
Olmaz Sanem ben çok istemiyorum.
koş koş koş. Hatta Fırat ben oldum lan. Ama elimde kırıldı.
Sürprizlerine böyle yeni yeni sözler vermek istemiyorum.
Burada
Ne yapacaksın? Pes mi edeceksin?
Hayır ama yani her şey daha karmaşıklaşsın istemiyorum.
gider basayım basayım.
Biraz durmamız lazım. Anlatabiliyor muyum? Bilmiyorum. Belki ajans tatil edelim 3-5 gün.
Emin misin?
Gerekirse evet. Yani her şeyi sıfırlamalıyız. Benim kendimi dinlemeye, sağlam kafayla düşünmeye ihtiyacım var Sanem. Benim sana ihtiyacım var.
Aa, aa, çok kötü bir şey oldu.
Her zaman yanımda sen de.
Bu bölümden sonra arkadaşlar bye bye.